Eve gittim arkadaşım pisicik. Eğlendim oynadım sevdiğim pisicik. Dedim artık en iyi hayvan pisicik. Yazın bu kuralı işte buraya. Hadi gidelim pisicik Diana. Hoş geldin sen de buraya. Gül eğlen oyna işte burada. Brawl Stars'a girdim hesabım iki tane. Pisicik ve pisicik iki bu kadar işte. Kastık kupalar çıkardık karakterler. Oynadık Ahmet Asaf'la yaptık görevler. Sizinle Brawl Stars çekmek ne güzel. Bir de kafa topu uf mis gibi. Şarkı az oldu biliyorum ama elimden gelen maksimum bu kadar. Belki yükselince yükselir şarkılar. Olur belki üç dört dakika inşallah. Neyse arkadaşlar hadi size bye bye. Kafa topuna girdik attım pisicik. Yaptık maçlar yedik sarı kartlar. Özellik kullandık attık goller. Tabi gol de yedik golsüz olur mu? Yine oynadık Ahmet Asaf'la çarklar çevirdik. Aldık paralar kazandık elmaslar. Ve işte bu kadar. Kafa topuna girdik attım pisicik. Yaptık maçlar yedik sarı kartlar. Özellik kullandık attık goller. Tabi gol de yedik golsüz olur mu? Yine oynadık Ahmet Asaf'la çarklar çevirdik. Aldık paralar kazandık elmaslar. Ve işte bu kadar. İşte bu kadar.